Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte iyi pizza, güzel pizza 14. bölüm 16. güne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Hadi videomuza geçelim. Pizza haberleri. Manşet evsiz adam ayıları ne diyor? Pizzayla besledi. He, evsiz adam ayıları pizzayla besledi. Hayvanat bahçesi görevlileri adamı kapı dışarı etti ama pizzalarına el koymadı. Misafirleri ayı barınağına pizza götürdü. Hayvanat bahçesi görevlileri adamı kurtardı ama ayıların yemeğine el sürmediler. Sürmediler. Yanlış okumuş da olabilir. Sponsorumuz Alice'in pizzerinde şimdi %100 palyaçosuz birilerinin aksine. Her nerede yaşıyor ve yaşatılıyorsa iyi pizza güzel pizza. Bak ben yine internette açık unuttum ya. Daha sonra. Bir dakika. Başarım. İş başında 3. Hikaye annesinin kuzusu. Nasıl yapacağım? Neyse ne yapacağım anlamadım. Anneler gün neredeyse geldi çattı, sana yuvanda güzel şeyler pişirdiğini söylemek için geldim. Dinliyorum. Yerel dükkanlara en güzel nadir çiçeklerin tomurcuklarını veriyoruz. Sen de en sevdiğim pizzaları yaptığın için birkaç tane ister misin diye sormak istedim. Ne dersin? Peki, tabii. Harika, yarın geldiğimde bana çiçekleri istediğine, hangi çiçekleri istediğine karar verirsin. Hadi görüşürüz. Kesinlikle yapacağım. Alacağım bütün çiçekleri. Kevin uğradı bugün. Tohumları Alice'ten ve annesi. Nasıl ya? Valentia'nın ilişkisinin çiçek açması büyük rol oynayabilir. Bu arada Valentia bu Alice var ya karşıdaki, onun annesi. Nasıl yani, ben çiçekleri buna vereceğim. Bu da buna mı verecek? Ben o çiçekleri dikerdim ya. Ona vermeye ne gerek var? Peynir, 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 peynir. Bir de kalbi kadar kara olsun. Peynirli pizza istiyor. Peynir, peynir, peynir. Kalbi kadar kara olsun. İnternet açık mı? Değil. Evet, hadi bakalım. Evet. Kaç dilim yaptım? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 dilim mi yaptım? 6 dilim, evet. Hatta ben 8 dilim yapmak istiyorum. Hayatımda hiçbir yemeğe bu kadar pizza müteşekkir olmadım, öyle bir şey diyor. Zeytinlerin aslında meyve olduğunu bilmiyordum. 8 dilim olsun ama. Zeytin.
Zeytin. Düzgün koyalım. Ne diyor? 8 dilim. Abi benim dilimden tek sen anlıyorsun biliyor musun? Bu niye böyle? Bilmiyorum. Bir şey diyeceğim. Burada reklam artı bir elmas diyor. Ben bir gün internete açayım, direkt bütün videoları izleyeyim. Evet. En sevdiğim. Pizza kesme dilimi 8 dilim. Sen nasıl bir güzelliksin? Bu şahane pizza için teşekkür ederim. Rica ederim. <clears throat> Merhabalar, senden bir ricam var. Bir sucuklu pizza sipariş etmek istiyorum. Ama üzerinde zerre peynir olmasın. Ne diyor ya? Hiç peynir içermeyen bir sucuklu demek istiyorum. Tamam. Zeytinli mi istiyor? Dur. Ben bir daha bakayım. <laughs> Sucuklu istiyormuş. Herhalde yanlış okudum herhalde. Zeytinli mi okudum? Bilmiyorum. Kaç dilim? Bir şey demiyor. 6 dilim alacağız. Ya bitti ama bu. Almayacağım. İkinciyi almayacağım. Kendimi zarara sokamam. Ya bak yanlış böldüm. Veya doğru böldüm. Düzgün böldüm, tamam. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şüphesiz, şüphesiz hayatımda yediğim en güzel pizzaydı. Tamam. Soğanlar ve mantarlar ne sos ne peynir, ne azı ne fazlası. Soğanlar ve mantarlar ne sos ne peynir, ne azı ne fazlası. Ah, arkadaşım. Bir şey yani ne dedi bana şimdi? Bana sossuz şey mi işte? Ama doğru söylemiyor ki bana. Şey yani böyle istemiyorum değil mi? Mantar ve soğan diyor. Mantar ve soğan. Herhalde böyle doğru düzgün söylemedi bana. İnşallah o yaptığım pizzayı satabilirim bu arada. Gelene kadar zaten oyun bitiyor ki. Evet. Annem buna bayılacak. Tamam. Bayılacaksa nasıl yiyecek? Ah kahretsin, birkaç liram eksik, yine de bana pizza verir misin? Evet. Teşekkür ederim, sucuklu lütfen.
Tamam, iyi oldu, satabileceğim şu pizzayı. Sucuklu. Arkadaşlar böyle kabul ediyorum. Ondan sonra gelip para verebilir veya devam müşteri olabilir. Ama zaten kabul etsem de etmesem de bir şey olmayabilir. Yani bir şey olmaz ya. Bilmiyorum. Tamam. Hadi bakalım. Bitecek bu arada. Gün 2 saat kaldı. Lotoyu tutturursam seni kendi özel aşçım yapacağım. Günlük 100 dolar vereceksen gelirim. <laughs> Pizzamın yarısı mantarlı, diğer yarısı soğanlı olsun istiyorum. Tamam. Yarısı mantarlı. Ya bunu niye açıyorum? Yarısı mantarlı, yarısı soğanlı dedi, değil mi? Hemen hızlı olmalıyım. Yarısı, yarısı. Mantarlı, soğanlı. Mantarlı, soğanlı. Hadi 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 hadi. Hadi çabuk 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 çabuk. 7 dolar vermeyeceğim. Asla ölsem de vermeyeceğim o 7 doları. Hadi bir tane müşteri daha almak istiyorum. Hadi hadi hadi. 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 Çabuk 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 çabuk. Bu arada okumayacağım onun ne yazdığını. Sıradan insanlar. Hadi hadi hadi. Gel gel. Gelmeyecek. Ne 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 ne. Tamam. Direkt öyle bastım. Peynir. Tamam. Peynirli patlıcanlar ve sos. Bu kadar. Bu arada patlıcan bitiyor. Neyse düzgün koyayım da. Aa, bir kişi daha aldım. Çok mutluyum. Bu 7 TL kar falan deniyor buna. <laughs> Şimdi yarın bana gelecek çiçek verecek. Çok mutluyum bu yüzden. Çiçek çok severim. Tamam. 3 dileğim olsa bir pizzadan 3 tane daha alacağım. Seni soyacağım ay pizza. Şimdi ben buna evet dersem ne olur? Çok merak ettim şu anda. Bu hırsız evet diyeyim. Pizza he he evet. Hiçbir şey olmayacakmış. Evet arkadaşlar. Kimin kilitleriydi? Kadir'in kilitlerinden alacağız bugün. 39. Tamirat yükseltme. Bu asistan geldi sonra. Kilit alacağız. Of, 30 dolarımı aldı ya. Reklam izleyip 10 dolar alabilirim. Evet, bunu yapacağım. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.